Evet, şu anda Eğirdir Altınkum plajındayız. Ne yazık ki yıllar önce geldiğimize göre sular epeyce çekilmiş. Bakın şu yürüyen insanların olduğu yerlerde falan da su. Şu iki çocukla bir beyefendinin yürüdüğü. Gördüğünüz gibi maalesef bir voleybol sahası var. Şurada duşlar, kabinler, kafeler, yiyecek yerler, çadır yerleri, bungalovlar. Bu tarafta hepsi. Ama bu hazin bir şey yani, hazin bir durum. Gerçekten gölün bu kadar çekilmiş olması çok can acıtıcı. Her türlü şey var. Şemsiye, şezlong, fakat giderek sular çekiliyor. Suların yerinde duracağının bir garantisi de yok üstelik. Artık küresel iklim krizi gözümüze gözümüze giriyor. Farkında mıyız bilmiyorum. Evet. Altınkum adı da sanıyorum kumun bu renginden geliyor.